Göllü Yaylası'nın kendi doğal kaynak suyu vardı. Fakat buradaki evler çok eski olmasından kaynaklı 20-25 yıl önce yapılan bir kanalizasyon sistemi vardı. Bu sistem zamanla yıpranmış, buradaki kaynak suyuna zarar verebilir düşüncesiyle Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'le yapılan görüşmeler neticesinde buranın kanalizasyon hattını yaklaşık 700 metre komple yeniledik. Hem bu sayede buradaki kaynak suyumuzu koruma altına almış olduk hem de vatandaşlarımızı kötü kokudan ve sinekten kurtarmış olduk.
Daha önceden yapılmış bir kanalizasyon hattı var mevcutta. Ama yetersiz sinek, koku, işte evlerin çoğalmasından dolayı yetersiz hale geldiği için gerekli çalışmaları yaptılar. Hatlarımızı yenilediler, bacalarımızı, giderlerimizi koydular. Şimdi işimiz bitti.
Burası gölümüz. Hemen gölümüzün ilerisinde su kaynağımız. Etrafımızda da gölün etrafına da evler yapıldı. Su kaynağımız tehlike altında olmaması için burada 700 metrelik bir altyapı çalışması yapıldı. Daha sağlıklı su içeceğiz. Evlerimiz daha sağlıklı olacak. Sinek olmayacak, koku olmayacak.
Bu altyapının yaylamıza çok büyük bir faydası olacak. Sinek ve haşereleri gitmiş olması, sağlıklı bir sistem çalışması.
Önce çok koku vardı. Gerçekten de yani bu yeraltı borular döşendi, şimdi bak yeni döşendi. Bizim Göllü halkımız da kurtulmuş oldu bu kokudan, sinekten. Yani demek istediğim ben bu bütün ekiplere çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Buraya hizmetin gelmesi çok onur verici, çok gurur verici. Yıllardır burada hiçbir şey yoktu. Allah razı olsun Muhittin Başkan'dan. Zor zamanlar geçirildi altyapısız burada. 20-25 yıldır biz buraya geliriz gideriz. El yordamıyla yapıldı her şey ama artık öyle bir derdimiz kalmadı.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.